Selamlar. Güncellememiz geldi dediğim gibi. Eventlerimiz, birimiz ve yeni karakterimiz Xaris var. İki yeni karakter. Birisi Limited KigiriXaris'imiz. Kendisini de anlatacağım birazdan. Karakter summon değerli mi? Limited zaten dediğim gibi. Xaris'i de anlatacağım sırayla. Ama ufaktan şöyle bir göz gezdirelim. Summon açmalı mıyız? İşte değer mi 250 summon açmaya? İşte Xaris'e mi açmak daha mantıklı, KigiriX'e mi açmak daha mantıklı, onu bir konuşmak istedim. Öncelikle KIGIRI güzel bir karakter. Limited'da zaten. Limited'lar bence çantada bulunması gereken karakterler. Çünkü sadece etkinlikleri geldiğinde elde edebileceğimiz karakterler. Just iki kez geldi mesela. Bunlardan. Bende A2'si var kendisinin. A3 olursa çok güzel bir Power Spike oluyor kendisinin A3'ünde. Özellikle Lust söyleyebilirim. A3'ü ve A5'i. KIGIRI için de aynısı geçerli. A3'ü ve A5'i güzel. A1'i çok güzel değil. Güzel bir summon açmanız lazım ki aslında A3'e ulaşabilin. KIGIRI için bunu söyleyebilirim. Xaris'e de ufak bir göz gezdirelim. Kendisi Mage. AoE vuran bir mage. Cost'u düşük. Onun dışında yazan şeylere göre summon çıkaran bir karaktermiş. Burst damage'ı varmış. Tipi çok güzel değil. Tipi bayağı kötü görünüyor bence. Güzel bir tipi yok. Da yeteneklere gelirsek yani talent'ı summon çıkarma. Neyse, ben bunu zaten videosunu çekeceğim ayrı olarak. Çok girmeyeyim içine. Yanında Lucius ve Razak banner'ımız var. Xaris'in yanında. Lucius da güzel, Razak da güzel. Böyle işe yaradıkları yerler var ufak ufak. Ama bir de sanırım S plus, SS plus diyeceğimiz karakterler değil. O yüzden bence burada açmak yerine 150 garantili KigiriX'e de açmak daha mantıklı. Ama bildiğiniz üzere PT'yi şey yapabiliyorsunuz. 150 bile limited bannerlarında bir tane diyelim burada summon açıyorsunuz. PT'yi tam patlatacakken burada PT'nizi patlatıyorsunuz. Sonra burada açmaya devam ediyorsunuz.
Böyle bir pity yönlendirme taktiği var oyunda. Zaten Lust banner'ında anlatmıştım sizlere. Bunu yapabilirsiniz. Güzel bir summon'ınız varsa ben öyle yapıp Lust'u almıştım zaten. İki tane summon pity patlatmıştık arada. Öyle bir şey olmuştu. KigiriXaris'i alabilecek kadar yeterli summon'ım yok benim şu an. Eğer hafta sonu Content Creator ödülleri gelirse belki o zaman alabilirim. 250 garantili. Güncelleme diyorum. Etkinliklerinden falan da illaki summon alacağız ama yeter mi bilmiyorum dediğim gibi. Ama almak istiyorum ben KigiriXaris'i almak için uğraşacağım yani. Bir Limited'da da Lust'ta yaptığım hatayı yapmak istemiyorum. İlk Lust banner'ında saçma sapan hareketler yapıp biraz bir yerine banner'ında açmıştım birazcık. Böyle bir kötü şey olmuştu maçımdan. Bir yerine de <laughs> alamamıştım. Hala da alamadım zaten. Böyle bir kötülük olmuştu. Ama yine de almıştık yani Lust. Her neyse, demek istediğim şu. Çoğu kısmını summonların burada harcayacağımı söyleyebilirim. Benim ne yapacağımı sorarsanız. Yorumlarını görürken, yani yorumlarına baktım videoyu çekmeden önce Xaris ve KIGIRI için. İkisinin de çok güçlü olduğunu söylemiyorlar. KIGIRI Awaken'larında çok güçleniyormuş anladığım kadarıyla. Xaris için çok detaylı inceleme yapan birini göremedim. Muhtemelen çok güzel bir karakter değil. Herkes Balzi Baba bekliyor. Bu Immigration veren yeni mage'imizi bekliyor herkes. Onun bir hype'ı var. Xaris için dediğim gibi çok böyle güçlü diyen görmedim. Ama KIGIRI için Awaken'ları güçleniyor ve bildiğiniz gibi, dediğim gibi limited karakter. Limited'ların çantada olması belki size yarar diye düşünebiliriz. Bu haftaki summonlarımız böyle. Ardından bu arada Twinfield ve Laya geliyor. Benim ikisine de ihtiyacım yok. Twin'im de var da Twin Solkadance çıkardıktan sonra gelmişti bana. O yüzden bir işime yaramıyor kendisi. Yanı var. Leia'da yani A3 olursa A3 neymiş? Yani meh. Çok fazla yerde kullanmıyorum zaten. O yüzden burada bir Ancient açar mıyım? Açmam muhtemelen. Gun banner'ları falan geldiğinde açacağım. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta olması lazım. Sarga kaldık işte. Gun da alabilseydik çok güzel olurdu. Bir Ardea, bir Gun. Bayağı toparlar beni diye düşünüyorum. Bu haftaki summonlarımız, etkinliklerimiz, bannerlarımız bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.